Arkadaşlar merhaba. Bugün perspektif çizim tekniği dersimizde teras ödevimizi tek kaçmalı perspektif yöntemini kullanarak çizeceğiz. Teras ödevimizin ne olduğunu biliyorsunuz. En son dersimizde terasımızın şeklini buraya bu şekilde çizmiştik. Son dersimizde de arkadaşlar bu şekilde terasımızı çift kaçmalı perspektif olarak burada çizmiştik. Şöyle tam olarak göstereyim. Evet, buradaki şeklimizi şu hizayla duvarlarımız, merdivenlerimizi oluşturduk. İkinci aşama, üçüncü aşamada buradaki yeşil alanımızı oluşturduk. Şimdi aynı şeklimizi arkadaşlar ne yapacağız? Tek kaçmalı perspektif yöntemi ile çizeceğiz. Şu şekilde yukarıya doğru kopyalayayım arkadaşlar ben bunu. Daha sonra objemizi buradan alalım. Evet, şeklimiz burada. Şimdi bunu buradan siliyorum. Ölçü çizgimi de sileceğim. Arkadaşlar bunları siliyorum. Şu kaçma noktalarımı da siliyorum. Evet, bunu da sildim. Bunların hepsini siliyorum arkadaşlar. Benim için bunlara gerek yok. Ölçülerimiz mevcut. Aynı terasımızı arkadaşlar çift kaçmalı çizmiş olduğumuz terasımızı bir de tek kaçmalı olarak çizeceğiz. Şuradan ben bu terasımı bu şekilde tutup şu arka noktasını tam olarak şu şeklin orta noktasına oturtup şu şekilde arkadaşlar 1-2 santimetre aşağıda, daha sonra bakın tam ortadan arkadaşlar, yani şunun tam ortasından şöyle aşağı doğru çekersem şuradan da bir 5 santimetre aşağıdan bakış noktası olarak da arkadaşlar bunu tercih etmek istiyorum. Şunu B kaleme çevireyim. Çok koyu çıkıyor. Evet, bunu da buradan arkadaşlar şu şekilde dik bir şekilde ufuk hattına kadar çekiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz tek kaçmalı perspektifimiz bu şekilde çizeceğiz. Şeklimizi oturttuk. Bakın bakış noktamız. Şuradan bakış noktası yazısını da alayım. Bakın. Bakış noktamız, resim düzlemimiz, yer düzlemimiz, ufuk hattımız ve kaçma noktamız arkadaşlar. Kaçma noktası. Şu bir yazısını silelim. Evet, kaçma noktamız da burada arkadaşlar. Şimdi ölçü çizgimizi şuradan verip herhangi bir yerden fark etmez. Arkadaşlar bakın ölçü çizgimizi de buradan verdik yukarıya doğru. Evet. Şimdi 2H kalemimiz ile kaçma noktamızla bu noktamızı birleştiriyoruz. Ve 2H kalemimiz ile arkadaşlar bu biraz herhalde şey olacak. O zaman ne yapalım? Uzatamadık. Şuradan bakın arkadaşlar şu noktaya ve bu noktaya ışınlarımı gönderiyorum. Evet. Ben şunu şuradan şöyle yukarı doğru çekersem eğer arkadaşlar bakın çektik. Yani kesişim noktası benim bu köşem olacaktı. Arka taraftaki kesişim noktası da ne olacak arkadaşlar? Şöyle ilk kenarımı buradan çıkartmış oldum. Ne yapacağım arkadaşlar? 2B kalemimi buradan aldım. Evet, bu noktayla bu noktayı birleştiriyorum ve arkadaşlar ne oldu? Bu kenarım çıktı. Şimdi ben ne yapıyordum hızlı bir şekilde? Şuradan 2H kalemim ile yataydaki ışınlarımı çekiyorum. Bu şekilde yataydaki ışınlarımı çektim arkadaşlar. Evet. Şimdi ne yapacağım? Buradan kaçma noktamız bakın arka köşeye ışınımı gönderebilirim. Evet, arka köşeden gelen buradan yukarı doğru çektiğim anda 2B kalemimi alıp bakın buradan arka taraftaki duvarımı böyle çekebilirim. Daha sonra ön taraftaki duvarımı nasıl çekebilirim arkadaşlar? Şuradan 2H kalemimi alıp bu noktaya ve bu noktaya ve bu noktaya ışınlarımı gönderiyorum. Daha sonra bunları uzatıyorum. Şunu da evet bu ışınımız. Şimdi bunları da böyle yukarı doğru çektiğim anda tam dik çekmeliyim arkadaşlar. Bazen burada tuttuğu noktalar oluyor. Evet. Bakın. Evet. Şimdi 2B kalemimi alıyorum. Bu noktaya kadar idi. Daha sonra arkadaşlar ne yapacağım? Bakın. 2H kalemimi aldım. Kaçma noktasıyla bu noktayı birleştirdim. Zaten bu noktadan geçmek zorundaydı biliyorsunuz. Hatta duvarımı bakın bunu buradan böyle yaparsam da duvarımın kalınlığını da otomatikmen çıkartmış oluyorum arkadaşlar. Şimdi buradan da 2B kalemimi aldım.
Bu noktayla bu noktayı birleştiriyorum. Bu noktayla bu noktayı birleştiriyorum. Evet arkadaşlar, sınırımızı çıkartmış olduk. Şimdi duvarımızın kalınlığını çıkartacağız. Onu nasıl yapacağız? Bakın şu noktayı nasıl çıkartacağız arkadaşlar? Şu noktayı nasıl bulacağız? Şuradaki noktaya pardon. Buradan bakın şuradan takip ediyorum. Şuradan arkadaşlar bu noktamızdan 2H kalemimiz ile buraya ışın göndereceğiz. Daha sonra ne yapacağız? Bakış noktamızda bu noktaya ışın göndereceğiz. Şuradan bu noktaya ışınımızı gönderdik. Bu ışınımızı resim düzlemimize kadar uzatacağız. Dik bir şekilde yukarı doğru çekeceğiz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 2B kalemimizi alıp buradan evet burasını birleştirdiğimiz anda buradaki duvarımızda ne yapmış olduk? Yapmış olduk. Bu kadar arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi aslında tam olarak bakın gördüğünüz gibi şuradaki hani şuradan gelen şu alt taraftan gelen ışınla burası aynı nokta olduğu için bunu böyle arkadaşlar yukarıya pardon şu geldi galiba. Ha pardon bu evet. Bunu da buradan böyle yukarıya doğru taşıdığımız zaman bakın taşıdığımız zaman şu nokta aslında benim duvarım oluyor. Gördünüz mü? Bakın. Burası bu duvarın kalınlığı oluyor. Arka tarafımız çok ince bir duvar olacak. Aslında buralarında hepsi böyle, bu şekilde yatay olduğu için bakın bunu da böyle yataya çekiyorum. Daha sonra bakın burada da böyle yatay çekebilirim arkadaşlar. Buradaki çekeceğim yerleri de. Daha sonra şu noktayı nasıl bulacağız duvarımızı? Bakın buradan şu noktaya ışın gönderiyoruz. Bu ışınımızı yukarıya doğru çekiyoruz. Daha sonra bunu buradan böyle yukarı doğru dik bir şekilde çektiğimiz anda arkadaşlar ne oldu bakın. Oradaki duvarımız da burası oldu. Şimdi ne yapacağız? İki H kalemimizi yine alacağız. Bakın bu noktayla bu noktayı birleştirip uzatacağız. Evet. Şimdi şu içteki noktayı bulacağız. Bakış noktamdan bu noktaya ışın gönderiyorum. Şöyle görmesi gerekiyor. Evet. Buradan da bu ışını da yukarı doğru taşıdığım anda şu kesişim noktası benim için ne oldu? Duvarımın bu kısmı oldu. Bakın şuradan. Evet, burası oldu. Şimdi buradan da yataya çekeceğim. Şuradan 2H kalemimle buradan yataya çekiyorum. Evet. Şimdi buradan da arkadaşlar ne yapacağım? Şuradan 2H kalemim ile bakış noktamla bu noktayı birleştiriyorum. Evet, bunu direkt uzatıyorum ve Şu noktadan çektiğim anda bakın arkadaşlar neresi oldu bu nokta. Daha sonra buradan kaçma noktasıyla burasını birleştirdiğim anda bütün duvarlarımı çıkartmış oldum. Evet, buraları birleştiriyoruz şu anda. Bakın bu noktayı da birleştirdik. Arkadaşlar bakış noktamızdan dolayı sanki arka taraftaki duvarımız çok fazla gözükmüyormuş gibi. Şimdi evet. Şimdi aşama yüksekliği verme aşamasında. Bunun aynısını şöyle kenara kopyalıyorum ben. Biliyorsunuz aşama aşama gidelim daha iyi olur. Buradaki arkadaşlar ışınlarımın hepsini ne yapıyorum? Siliyorum. Daha rahat görebilelim diye. Buradaki geldiğimiz noktaya kadar bakın arka taraftaki duvar çok gözükmüyor gibi. Neden? Çünkü çok yakından bakıyoruz. Biraz daha uzaktan baksaydık ya da ufuk hattını biraz daha böyle yukarı kaldırsaydık, oradan böyle yapsak daha açılı olacaktı ve arka taraf duvarımız da daha tam olarak gözükecekti. Şimdi evet, geriye kaldı. Ne kaldı arkadaşlar? Yüksekliğimiz kaldı bizim. Yüksekliğimizi nasıl veriyorduk? Daha önceden nasıl yapmıştık biz bu yüksekliğimizi? Yukarıya doğru veriyorduk. Daha sonra biz nasıl öğrendik? Aşağıya doğru vermeyi öğrendik. Çift kaçlı perspektifte aşağıya doğru verdiğimiz için bu noktada da aşağıya doğru verelim. Yine bu duvarımızın yüksekliği 1.8 santimetre. Şuradan 1.8 santimetrelik bir ışın aldık. Bakın şu ölçü çizgisini artık silebilirim arkadaşlar. Bana ölçü çizgisine gerek kalmadı. Buradan 2H kalemim ile bununla bu kaçma noktasını birleştirdiğim anda ve şöyle biraz uzattığım anda bakın şu noktadan şöyle biraz aşağıya doğru ışın çekersem hani yüksekliğimi, bu da kesişim noktası ne olacak? Bakın şurası. Bu kısmı evet bizim yüksekliğimiz oldu arkadaşlar. Şimdi yine bakın böyle yataya doğru çekersem eğer ve bu noktalarda bu şekilde aşağıya doğru çektiğim anda evet arkadaşlar ne olmuş oldu? Bakın neredeyse bütün yükseklikleri çıkarttık. Bakın evet bu duvarımız, evet burası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki yüksekliklerimizi ne yapmış olduk? Ve şurasını da şöyle yapalım. Evet, çıkarmış olduk yüksekliğimizi. Aslında bakın kaçma noktasıyla şu noktasında birleştirirsek 2H kalemimizi alıp kaçma noktasıyla burasını da birleştirirsek aslında buradaki duvarımızı da çıkartmış oluyoruz. Hani buradan böyle bir yüksekliğimizi verdik ya arkadaşlar, bakın bunu böyle verecek oluyoruz. Bakın buralardaki arka taraftaki yüksekliklerimizi de buluyoruz. Bu katı modeller arka tarafını göstermediği için buraları daha sonra sileceğiz biz arkadaşlar. Belli bir mesafesine kadar sileceğiz. Hatta bakın şuradan da şöyle aşağıya doğru bir yükseklik vardır ve bu yüksekliğimiz arkadaşlar belli bir kısmı bu noktaya kadar gözükeceği için bakın buradaki duvarımızın yüksekliği de bu kadardır. Hatta bunun merdivenden belli bir kısmı ne olacak arkadaşlar? Yüksekliği gözükmeyecek. Şimdi biz merdivenlerimizi oluşturuyoruz arkadaşlar. 2H kalemimi alıyorum. İkinci aşama merdivenlerimiz. Bu merdivenlerimizin uç noktalarına ne yapıyorduk? Işınlarımızı gönderiyoruz. Evet. Bu ışınlarımızı resim düzlemimize kadar uzatıyoruz. Evet. Uzattık ve arkadaşlar bunları şu şekilde buradan yukarıya doğru çekiyoruz. Ben bunların aynısını şöyle kopyalıyorum. Evet. Evet arkadaşlar buradan yukarıya kadar çektik. En arkadaki basamağımız burası olacak. Arkadaşlar burada şöyle bir şey yapmalıydık. Ölçü çizgimizi biz ilk bu noktadan verdik ama şu noktadan da ölçü çizgisini verirsek eğer, bakın hani şuradan ölçü çizgimizi verirsek hani yüksekliklerimizi buradan ayarlayacaktık ya arkadaşlar. Şu aynı yüksekliği sanki buradan ölçü çizgimizi bu noktadan vermişiz gibi de algılayabiliriz arkadaşlar. Bakın buradan gördüğünüz gibi yani ölçü yüksekliklerimizi de buradan vereceğimiz için arkadaşlar bu şekilde yapıyorum ben. Buraya tekrardan bir ölçü çizgisi yapmış oldum. Bakın şunu şöyle 0.3, her basamağımızın yüksekliği 0.3'tü. Bunu böyle 0.3 olarak bölüyorum ve arkadaşlar yüksekliklerimi de çıkartmış oldum. Şimdi bakın buradan şu noktaların hepsine kaçma noktasından ışınlarımı çekiyorum. Bakın. Evet. Kaçma noktasından merdivenimin geldiği noktalara ışınlarımı çekiyorum. Ve arkadaşlar bunların hepsini ben şu noktaya kadar uzatacağım. Şu ikinciyi de şöyle uzatacağım. Buraya kadar uzatayım. Daha sonra tekrar geri çıkarım arkadaşlar. Evet, zaten bu en sondaki orası olmuş olacak. Evet. Şunların hepsini karşıya kadar uzatınca evet. Evet. Evet arkadaşlar bu şekilde. Şimdi bizim 2H kalemimizi, 2B kalemimizi alıp ilk merdivenimiz bakın buradan buraya kadar çekiyoruz. Buradaki duvar içerisinde merdivenimiz gözükmediği için arkadaşlar yapacak bir şeyimiz yok. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra bakın bir yukarı bir basamak genişliği, bir rıht yüksekliği bir basamak genişliği, bir rıht yüksekliği bir basamak genişliği. Bu şekilde arkadaşlar yukarıya kadar gittik. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bakın zaten buradaki duvarımızın yüksekliği de otomatikmen çıkmış oldu. Bakın şimdi bunların hepsini de karşı tarafa doğru bu şekilde dik bir şekilde çektiğim zaman Bakın otomatikmen merdivenlerimizi de şunları şöyle çekeyim, daha sonra o kısımdan keserim arkadaşlar. Ben trimlerim. Evet. Bakın bu duvarın üzerine gelen yerler. Ve arkadaşlar şu kısımlarını şöyle silersem artık şu en üstteki hariç şunları da sileceğim. Bakın en üstteki neden silmediğimi size birazdan göstereceğim. Arkadaşlar bu şekilde. Bakın şuradan yükseklik olan kısmı da şuradaki ışınları da siliyorum. Bakın evet. Arkadaşlar şimdi bu noktadan şunları da silelim. Bakın evet sildim. Şuradakini de siliyorum. Bakın bu noktadan arkadaşlar şuradan aşağıya kadar bir duvarımızın yüksekliği de vardı ya, hatırladınız mı? Bakın 0 nokta, pardon şunu kaydırmışım. Bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Evet bakın arkadaşlar gördünüz mü? Bakın birinci basamak, ikinci basamak, üçüncü basamak, dördüncü basamak, beşinci basamakla zaten terasımıza giriyorduk. Artık şu ışınımı da silebilirim. Ve arkadaşlar buradaki yüksekliğimi de silebilirim. Bunları da silebilirim hepsini. Şu noktaya kadar gelmeli. Burada daha iyi anlamış olduk. 2 H kalemimi alıyorum. Bakın buradan böyle yataya çekiyorum. Evet bakın bunu da buradan böyle aşağı doğru dik bir şekilde çektim arkadaşlar. Buradaki duvarım da oldu. Şimdi bakın kaçma noktası ile bu noktayı birleştiriyorum. Ve buradaki arkadaşlar duvarımın yükseltisi de belli oldu. Daha sonra bakın buradan evet buradan terasıma doğru çıkılan kısmı da yapmış oldum. Evet arkadaşlar. Pardon yine bunu kaydırdık. Tam dik olarak yapacağız. Evet. Şunu da şöyle silelim. Şunu da silelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne yapmış olduk? Buradan terasımızı da oluşturmuş olduk. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Bir tek çim alanı bulmak kaldı. Bunu ben böyle kenara doğru yine kopyaladım. Şu şekilde sizin için şuradaki şeyleri de sildim. Bakın aslında terasımıza bakarsak arkadaşlar çim alanımıza buradaki şeklimizden buradaki terasımızın merdivenden aşağıya doğru gidiyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Buradan gelip bakın şuraya gelip şu noktadan arkadaşlar karşıya kadar ışınımı çekeceğim. Hatta bakın artık şu noktayı da trimleyebilirim. Çünkü merdivenimin o noktasından aşağısı duvarı gözükmeyecek. Çünkü neden? Ve bu da şu şekilde gözükmesi lazım. Bakın kaçma noktasıyla bu noktayı aldıktan sonra, pardon şöyle şey yapamadım. Kaçma noktasıyla bu noktayı böyle koyduktan sonra bunu karşıya doğru uzatacağız. Ve arkadaşlar bu kısmı da anladınız şu anda siz. Bakın buradaki duvarımızın yüksekliğinin tamamı gözükmeyecek. Belli bir mesafesi gözükecek. Daha sonra arkadaşlar şuradan şu noktayı bulmamız gerekiyor bizim. O noktayı bakış noktamla bu noktaya 2H kalemimi alıp şuradan 2H kalemimi alıp bu nokta ile bu noktayı da Birleştirip bunu yukarı doğru dik bir şekilde çektiğimiz anda arkadaşlar gördüğünüz gibi kaçma noktasıyla bu noktayı birleştirdiğimiz anda da buradaki çim alanımızın mevcut yerini de bulmuş olduk. Bakın bunu böyle birleştiriyorum. Bu kısmı da şu noktaya birleştireceğim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki ışınların hepsini de sildikten sonra bakın çim alanımızı da yerleştirmiş olduk. Şunun tamamını şu şekilde seçip kopyalayalım kenara bir tane daha. Ve arkadaşlar kaçma noktasını da sileyim. Bunu da sileyim. Bakın böyle bir şeklimizin bu yönde baktığımız anda çıkan perspektif arkadaşlar aynen bu şekilde. Net görmeniz için şunun kalınlığını kapatıyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada üst üste bazı çizgiler var. Bu çizgileri şöyle silersek, eğer neyse silinmedi arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar merdivenimiz, terasımız, duvarlarımızı da bu şekilde yapmış olduk. İsterseniz yüksekliğini yukarı doğru verin, isterseniz aşağıya doğru verin. Ve arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz gibi buradan da aşama aşama merdiven aşamasını, duvar aşamasını, buradaki duvar aşamasını, merdiven aşamasını, teras aşamasını ve en sonki haliyle de bu şekilde bu objemizi, teras ödevi objemizi hem çift kaçmalı hem de tek kaçmalı olarak çizdik ve arkadaşlar bu çizimimizi de burada bitirmiş olduk. Şu şekilde ekrana tam olarak yansıtayım. Evet, böyle de görmüş olalım arkadaşlar, aşama aşama bu şekilde görmüş olduk. Çizimlerimizi tek kaçmalı ödevimizde bitirdik arkadaşlar. Perspektif çizim tekniği dersimizi de burada bitirmiş olduk. Hepinize kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. İyi günler.